Çok az bir yavrusu var. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Evet, 25 Şubat sıcak bir Adana gününden. Gerçekten çok sıcak. Şu an 25 derece rahat, 30 dereceye var gibi aynı. Kıyafetin içinde terliyoruz. Yani 20 derecenin üstünde güneş yakıyor. Arılar harıl harıl çalışıyor. Evet, arıları kontrol ediyorum. Burada bir kovanım var. 3-4 çıtalık. Şimdi onu birlikte sizinle bakmak istedim. Şimdi kovanı hep beraber açalım arkadaşlar. Bir video yapayım dedim. Normalde kovanların çoğunluğuna baktım. Arkada birkaç tane kaldı. Gelmişken bir tane video yapalım dedim. Hep birlikte açalım, izleyelim. Kovanı açmadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Ben arıcılık hakkında paylaşımlar yapıyorum. Ama bu yanlış anlaşılmasın. Kimseye ustalık, bilgiçlik taslamıyorum. 20 taneye yakın kovanım var. Arılıkta kovanları açıyorum. Yaptığım uygulamaları, işte kovanların durumunu sizinle paylaşıyorum. Daha ben acemi bir arıcı sayılırım. <clears throat> Kendimi geliştiriyorum. Evet, birlikte kovanı açalım arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Şimdi açacağız. 25 Şubat. Gerçekten mevsim normallerinin üzerinde bir sıcaklık var. Evet, 4 çıta arımız. Kovan kontrollerinde arılar artık şu kartonun bunu duvar tahtası yapıyorum. Bir taraf karton, bir taraf boş. Birçok kovanda bunu ters çevirdim. Bu içine dalak yapan arılarım oldu. Onlara geçen seneden yarı kabarmış petekler verdim. Yani o derece petek veriyoruz. 2-3 kovana verdim, 3 kovana verdim herhalde. Bazı arılar hızlı gelişiyor. Evet, bunun burasını ben kesmiştim. Oraya herhangi bir örme işlemi yapmamışlar ama karşısı kapalı yavru. Açık sulu nektarı var. Kemeri yok. Bunu geçen hafta vermiştim bu çıtayı ben. Yani bir hafta oldu bunu vereli. Kendi bunda kışlamadı. Normalde 3 çıta kışlamıştı bu kovan. Geçen hafta sıkıştığını gördüm. Ana arı son çıtaya yavru atıyordu. Bakın hatta kapalıya dönmüş.
Ben de o kabarmış peteği vermiştim. Bakın burası komple yavru alanı arkadaşlar. Buraya kadar şuralarda da larva yumurta var. Yani pakete yaklaşmış. Evet, yavrular birkaç güne önümüzdeki hafta içinde çıkar bu yavrular. Diğer tarafında da yine aynı. Ortadan sökülmüş biraz. Yavru doğmuş. Ana arı geri yumurta atmış. Bakın yavru alanı bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel. Arı da sakin. Buna çıta falan vermeyeceğim. O çıkan yavrulardan sonra kendi öbür haftaya petek isteyecektir. Şurupluklarım sol tarafta. Onlara erkek gözü yaptırmayı düşünüyorum. Yaparsam erkek hasatı yapacağım varova için. Bakın yavru sökülmüş. Tekrardan ana arı yumurtasını atmış. Bunun anası kırmızı boyalı burada. Ben boyamıştım. Bakın ana arımız da burada geziyor. Gayet güzel. Sakin. Evet, biraz kemeri var. Doğadan da bir şeyler geliyor hafiften. Çiçek açan meyveler var. Narenciye var. Köyün az ilerisinde 2-3 kilometre uzaklıkta şeftali var. Geçen hafta gördüm, çiçekti komple. Polen zaten çok güzel geliyor. Evet, bu da duvar çıtası, polenle bloklamışlar. Komple polen. Burası da aynı bu şekilde açık nektarı var. Evet. Hafiften geçen haftadan bir dalak yapmışlardı hafiften. Bakın. Ben o zaman o çıtayı vermiştim ama şu an herhangi bir icraat yok. Bu şekilde devam edecek. Ana arısını da gördük. Evet. Bu şekilde kapatacağız. Evet arkadaşlar. Videonun başında da dediğim gibi elimizden geleni yapıyoruz. Bölgemize, iklimimize göre. Kimseye ustalık, bilgiçlik taslamıyoruz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kovanın bu şekilde. Şimdi bizim burada Adana bölgemiz hızlıca gelişecektir. Gördüğünüz gibi bu iki çıta komple yavru. İki taraflı. Bir haftaya bu yavrular çıktığında bu kartonu bakın böyle yapıyorum ben. Bu tarafı boş, bu tarafta karton. Bunu bölme tahtası olarak kullanıyorum. Arı bunun içine dalak yaptığında hemen yeni peteğini veriyorum. Şu an bunda hiçbir faaliyet yok. Bu şekilde bu kovanı kapatacağım. Adana'dan Hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ha, besleme de yapıyoruz bu arada. Onu da yapalım hemen. Birebir hazırladığım sıcak suyla, kaynamış suyla hazırladığım şurubum. Koyuyorum üstlerine birebir. İçerisine birkaç damla da limon damlatıyorum. Kekikti, naneydi. Başka bir şeye gerek yok. Bu şekilde. Bazıları koyu verin diyor. Ben bu dördüncü, beşinci şuruplayışım. Koyu vermeme gerek yok. Gayet güzel polen geliyor. Yavru da var. Yani arı hem stok yapıyor hem de yavrularına yediriyor. Zaten 15-20 güne doğadan da nektar gelecek. Yan tarafım komple bakın hardal çiçeği. Güzel polen geliyor ondan. Şöyle göstereyim. Bakın burası tarla boş, komple çiçek. Çiçeklerden var. Bir sürü çiçek var. Papatya var, sarı papatya. Okaliptüs ağaçları var. Karşı tarafta limon bahçesi var. Artık 15-20 güne bir aya çiçek açacak. Narenciyeden işte alabilirsek. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Adana'dan hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bir kusurumuz olmuşsa affola. Dayanamadım, bazı şahıslar var. Fetva verip insanları kandırıyorlar. Dayanamadım, konuştum. İsim vermiyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.